Vermek üzere bölgeye intikal etmekte.
Bir kişi daha gördüm. Toplayan dahil altı oldu.
Tamamdır. Şimdi termal bir ısı da alacağız. Ee, binanın çatısındalar mı acaba?
Olumlu. Çatının her tarafını kuşa, e, kuşatmışlar. Dört köşeyi de.
Şu an biz direkt karşı çatısındayız direkt. Görüyor biliyor musunuz bize?
Tamam. Evet görüyoruz Pusat'cığım, havadayız. Şimdi termal e, ısı alacağız. Derin Hanım buyurun.
Evet, şu anda altı. Biri topluyor. Ondan sonra.
Beş çatı. Hepsine çıplak gözle görüş mevcut. Ee, bir kişi aşağıda. Cepteki arabalara bakmaya gidiyoruz. Bu mermiyi yer miyim senden ya? Yakışıklı ha? Arabalara bir söylesen plakaları ve türlerini. üç adet araba görüyorum.
Evet.
Topladıkları araba hariç.
Bir tanesi nine F.
Biri nine F.
Söylüyorum plakayı. altmış
Plakayı söylüyoruz, kontrol edin.
altmış üç N T T iki yüz on sekiz.
altmış üç Niğde. Bakarken hemen diğerini kontrol ediyoruz.
Bir tane S U V tarzı araç var siyah sıfır bir R
Bir tane siyah S U V. sıfır bir ne?
sıfır bir R D.
sıfır bir Rize.
Bir tane daha S U V var gri.
Bir tane de gri S U V var.
Sıfır bir mevcut değil.
on sıfır dört.
sıfır dokuz G.
Şefim ilk verdiğinizi tekrar verebilir misiniz? Başını duyamadık onun telsizden.
altmış üç N.
altmış üç Niğde. Diğerini söyle jipi.
Kayıtlı değil aynı şekilde oldu.
sıfır dokuz G.
sıfır bir.
sıfır dokuz G.
S-, e, bir diğer jipte iki tane jip var. Biri siyah, biri gri. Bir tane nine F var. Gri jipinde sıfır dokuz Niğde.
sıfır dokuz G. Ben bakar.
Olumsuz sıfır dokuz Giresun. sıfır dokuz Giresun. Olumsuz. İlk plaka yanlış.
Bence yok. Eğer bir S U V herhalde.
Hiçbiri kayıtlı değil şefim, bilginiz olsun.
Tamamdır. Ee,
Şefim drone'u indireyim mi ben?
indirme, ben helikopteri indireceğim. Çıkışlarına kadar. Pozisyon bakıyorum. Yani ya sağdaki griye indireceğim. Ee, sağ sol demeyeyim de. Bölge yönlerini şöyle yapalım. Sahil, otel, golf sahası, Vinewood. Olur mu?
on sıfır dört.
Ya sahile doğru olan gri çatıya ineceğim. Ya da bir tane helikopterle inebileceğim golf sahası tarafında bir çatı var. Helikopter için coverlı gibi görünüyor. Oraya da indirebilirim. Oradan çok güzel açı buluruz gibime geliyor benim şu an.
Kubbeli binayı mı diyorsunuz şefim?
Hmm, yarı kubbeli bir bina var ya.
Bir bakmaya çalışacağım.
Aynı şekilde bu arada e, Vinewood tarafındaki ilk mansiyonun çatısına da inebilirim.
E birinin mi bilmiyorum ama herhalde operasyonda sorun olmayacaktır. En uygununu bana söyler misin?
Drone bize mi ait?
E, drone bizim bir tane var şu anda havada. E, drone sahibi operasyon yönetimi sende. Alan sensin galiba bu.
Anlaşıldı.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Püh, ne biz sana tükürdü. Selamünaleyküm demiş, aleyküm selam.
Şefim bu kubbenin e, Vinewood tarafına indirebilirsiniz gibi görünüyor helikopteri.
Evet, bir opsiyonum orası, aklımda orası var.
Kuyruğu.
Bir de Vinewood tarafında e, bir mansiyon var tam orayı gören yolun karşısında. Çünkü çıkışlarına terste kalacağım buraya inersem. Ona göre seçim senin. İstediğine inerim.
E, söylediğiniz yeri görmeye çalışıyorum şu an.
Tam Vinewood tarafına doğru bak. E, bu şeyin orada. Evlerin başı, köşe, köşe ev. İki tane köşe ev var orada, yakın olan.
Olumlu gördüm.
Heh.
Gördüm. Gördüm. E, geniş, büyük olanı diyorsunuz değil mi şefim?
Evet evet, kocaman şey böyle L gibi evin.
Tamam.
L'sinin popu kısa o yeri tombik.
Evet, gördüm.
Heh.
Buraya inerseniz e, bakıyorum.
O evde cover'ımız var mı?
Vinewood tarafının size hiç cover'ı kalmayacak.
Yok ama solda var.
Öyle görüyorum. Şu an sadece reklam panosunun arkasına saklanabilirler.
Okey. Okey Alan, operasyon yönetimini sana veriyorum. Ee, ben kubbeye iniyorum.
Anlaşıldı.
Oo, full cover burası. Yok ettik.
Yok, ben L binada sormuştum da.
Komiserim motelin içinden bize ateş edelim mi?
Ama burası.
Motelin içinde e, çatıya çıkabileceğiniz bir bölge var. O bölgede hem e, low, low ground'da cover'ınız olacak hem de rahatça sıkabilirsiniz. Orayı bir görün. Size tarif etmeye çalışacağım şimdi.
on sıfır dört. Ben görüşüm var fakat oraya çıkayım mı diye.
Gör, gördüm burayı.
Alt, alttan da sıkabiliyoruz. Şu anda görüşümüz var aynı şekilde.
Alttan sıkabiliyorsan e, sık.
Piu, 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 piu.
Bir diğer memurların konumlarına bakmaya çalışıyorum.
Derin.
Evet.
Öndeki sarı kutu gibi şeyin içerisinde ben bir tanesini yok
Benzinliğin çatısındakiler kimler?
Ee, ben ve Fikret komiser.
etmek için ayağa kalkacağım.
Pusat.
Soldakine sıkacağım.
Tamam, siz
Sağdaki
Tamam.
konumunuzu koruyun.
gösterince sık, olur mu?
Ee, bu konumdan hiçbir şekilde çatışamıyoruz şahıslarla.
Tamam.
Devamlı ters cover'da kalıyoruz.
Ağzıma sıçtı. Çök çök. Çök. <laughs> Ana sikeyim, kötü fikir.
Ee, Fikret komiserim, bana doğru gelebilirseniz buradan inebiliriz aşağıya.
Şey o tam
Ee,
Bir şey diyeceğim.
tersi.
olumlu, henüz inmeyelim diye düşünüyoruz.
Helikopterin pervanesinden önümüzdeki çatıya çık- gri çatıya
En azından diğer
Hiçbir şekilde görüş sağlayamıyorum.
çıkabilirim ya da kubbenin etrafına dönebilirim.
diğer ekipler pozisyon bulursa belki görüş sağlayabilir.
Burada kal, pozisyonunu koru.
Tamam.
Biz geçen operasyon e, sizin bulunduğunuzun sol tarafına çıkmıştık. Diğer ekiplerimiz cover fire yapmıştı. Rahatça geçmiştik vantilatörlerin arkasına. Oradan rahat görüşünüz oluyor.
Şu an beş kişi bakıyor bize.
Şimdi oraya bakacağım. Şu an dört kişi motelle çatışıyor. Mertcan çatışın ama kendinizi çok riske atmayın.
Buradan çıkar mı acaba yukarı?
Olumlu. Biz atmıyoruz da bizim önümüzdeki çatıda kim bilmiyorum. O kendini çok risk atıyor, bilgisi olsun.
Olumsuz. Benim. Siyah vahşet oldu şu an.
Oraya mermi yetmiyor mu abi?
Olumsuz geliyor da adam da çok kötü.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Evet.
Üç kişi size bakıyor da o yüzden dedim abi.
Ee, Derin ben burada güzel bir pozisyon buldum.
Kusura bakmayın.
Orada sen de bulabilirsin. O kubbenin arkasına çıkabilirsin ama düşme tehlikesi çok yüksek. Ee, ona göre istiyorsan ya benim olduğum yere gel.
Ben oradan kesin düşerim.
beş saniye göstermiyor şurada ya.
Benim yanıma kim yönlendirilmişti?
Normalde sen Derin'leydin.
Yönlendirilmiştim.
Şefle Derin birleşti.
Hadi oğlum yap o hatayı.
Benle sen olacağız.
Ee, ben otoparktayım.
Hadi oğlum.
Hala görmüştüm.
Crosshair var ama çok minik var bak.
Oradan drone kaldırdım.
Ya ben görüyorum.
Oradan size
Çok ince iz gibi
Olmasın.
yetişmem şu an çok
Aracın varsa gerek yok birleşme.
var böyle.
var ama çok zor. Bir aşağı inebilirim biriniz drone kaldırırsa. Hem hızlı gelirim. Şu an ikinci kattayım çünkü inmem biraz zor.
Geçici olarak kaldıracağım.
Buradan çıkarım ha. Helikopteri bir çalıştırıp kapatayım iki saniye.
Tamam, drone'dayım.
Drone'u geri çekiyorum.
Pervane oynamadı amına. Orası yasak ban sebebi moruk. Ay sikeyim gene tutmadı.
E, şefim oradan inebilecek bir opsiyonunuz var mı yaya
Yes.
Bana buradan üç kişi bakıyorlar.
olarak?
Ee, yaya olarak inecek opsiyonumuz burada bilmiyorum. Yani bir şekilde ineriz ama. Helikopter var. Olmaz mı? Komple uçuyor. Olmaz mı helikopter? Uçabilen bir alet var yanımda. Aha nereye çıktım?
Şef, sizi orada bilmiyorlarsa ben buradan gösterince iki kişi bakıyor bana. Biri size açık olur. Şu anda siyahlıyı görüyor, görüyor musunuz? Açık mı?
Evet görüyorum ama yelek değiştirmesini bekleyeceğim.
Yanımızdaki benzinliğe motorlu bir yaya girdim.
Gösterme, çok tehlikeli o yaptığın. Ee, derin oradan çık.
Şefim bana mı seslendiniz?
Hayır hayır derin oradan çık dedim. Oradan kurtar kendini derin. Orası ölüm.
Al şurada çıkacağım şimdi.
Darlıyoruz.
Elin drone'a geçtin mi?
Geçeceğim şimdi. Şuradan bir kurt.
İlgiyi çektik üzerimize biz.
Piu piu piu. Piu piu piu.
Beyaz diye kim sıktıysa çok kötü bu arada.
Ben denedim ama direkt saklanıyorlar orada.
O saat direkt alıyor ya, ben denedim diye amına. Adam ikiye ayırmış. Derim bir de sağ tarafında buranın bir cep var. Oradan çok güzel açı alınıyor. Bir sağına insene şu. Bak bir çatıya.
Tekrar drone'dayım abi.
Senin yanına da gelebilirim. İstersen ikimiz de Lincoln kalabiliriz. Sen karar ver. Operasyon seninle.
Siz orada üç kişi misiniz abi? Top, total.
Olumlu.
Olumlu ama araçlarımız ayrı.
Tamam, olası bir durumda birleşirsiniz. Ben de e, şeflerin yanına geçerim. Veya pusatlarım.
Nasıl?
Bu soldaki hiç göstermiyor. Gitti mi acaba? Buradaki duruyor da.
İhbar kırk dokuz geçe gelmişti. Bir çaktırmadan alçalacağım. Bakacağım toplam durumuna.
Elin komiserim bizi e, bu sol tepecik var ya bizim çatımızda şu an.
Buradaymış, bekliyormuş.
Olumlu görüyorum.
Oraya çıkarabilir misiniz? O zamanı kollayabilir misiniz bizim için?
Çok güzel yermiş lan burası.
Orada çok küçük cover'ınız var. Sıkışmaz mısınız?
Tek çıksam da yeter.
Şimdi bir tane benim tam solumda çöken var şuraya. Beni çok sinir etti. O her şeyi bitiriyor ama halledeceğim. Tam böyle sol köşede arkadaşlar çok güzel coverlıyor. Onun dışında mükemmel şu an olduğumuz yer. Burası aklınızda olsun.
Bir kişi zırh değiştiriyor.
Göstermiyorum. Yemiyorum ki işte, boşa sıkıyor.
Bakan var mı şu an?
Pusat şu an size bakan e, var sol köşede. Koşturuyor yani. Koşarsan o da seni görür. Bahsettiğim şu an motele odaklandı. Şu an sırası olabilir. De, de, dene dene dene.
Olabilir mi? Geldim. Bir daha bakın bana lütfen.
Seni bir görüyorum. Gördüm.
Bu bunun arkasına indi mi?
Şu an bir kişi sana bakıyor çıkma yerinden. Tekrar aşağı indi. Şu an serbestsin gibi görünüyor.
Bir aşağılara iniyorlar sanırım.
Deniyorum.
Ee, bizim buradaki iki kişi aşağı atladı sağdaki. Derin.
Bir, bir alt çatıya atladılar.
Ben çıktım. Oğlum çıktım ben. Benim buradan net görüşlerim var. Dikkatli olun. Gördüler beni ama.
Hemen karşınızdaki küçük çatının arkasında bir kişi var.
Cross kendinin serverında, ki server'ın kendisinde var ya. Harici cross kullanmıyorlar ama yani bak.
Size bakmaya cesaret edemeyecekler. Ben direkt görüşüm var eğer size bakarlarsa.
Ha, cross görüyor.
Ee, Derin.
Hüsnü abi.
Şimdi soldaki yeri alabilirsin. Ee, çünkü sağdakiler aşağı atladı direkt.
Tamam.
Büyük ihtimalle size daha göstermeyecekler.
Yani bu, bu tarafa doğru mu geçiyor?
Evet evet direkt aşağı atladı sağdakiler. Aşağı doğru koşturma var.
Çatıda dört görüyorum hala.
Düştü sanırım. Sanırım biri düştü.
Drone'la kontrol edin.
Çatıda beş, aşağıda bir.
Düştü değil, etkisiz.
Çatıda beş, aşağıda bir.
Çatıdaki siyahlı hala duruyor.
Olumlu. Bir tane siyahlı var solda. Ha evet, gördüm siyahlıyı, gördüm. Hala duruyor orada. Ee, etkisizi kontrol edin drone'la lütfen. Düştü değil.
Kontrol edeceğim.
Etkisiz. Düştü çok şey bir cümle. <laughs> Hani düştü yere mi? Nasıl? Ben şu anda hala hareket eden beş kişi görüyorum.
Olumsuz, hepsi hareketli. Hepsi hareketli. Altı kişi, altısı da. Galiba toplama bitmiş. Ya olumlu, toplama bitmiş. Şu an kamyondan çıktı.
Tamamdır. Tel atma imkanımız sıfır değil mi oraya?
Olumsuz atarım ben bunun çıkışını.
Kapatsan orayı üstünü çok hızlı.
Bu otelin çıkışını atacağım direkt.
Amirim
Rage yazan yere.
Dikkat et.
bir koşuşturuyorlar etrafta yine. Ama hala çatı, bir kişi çatıdan indi şu an. Etkisiz.
Etkisiz mi o?
Olumlu, etkisiz. Aşağı düştü.
on sıfır.
Alan gör beni. Attım teli. Burada mı araçları?
Gördüm.
Aşağı atladı bir kişiler.
Evet şu an size koşabilirler.
Basıyorlar, basıyorlar, basıyorlar.
Size koşuyorlar. Size koşuyorlar. Çıkın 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 çıkın.
Aşağı atlıyorlar.
Size koşuyorlar, çıkın.
Basamıyorlar, basamıyorlar.
Ben aşağı düştüm.
Sıkıntı, sıkıntı yok.
Tutuyoruz, tutuyoruz.
Tamam, hala çatıda iki kişi var.
Aşağı mı düştün Derin?
Aşağıda dört kişi var.
Olumlu.
Derin aşağı düştü. Biri bu tarafa gelip alabilir mi?
Etkisiz daha sanırım.
Görmeye çalışıyorum.
Aldım derini.
En çatıda olması lazım.
Olumlu, olumsuz, olumsuz. İki çatı var. Üç aşağısı var. Dört aşağı ama biri etkisiz.
Teli atabildin mi üstüne?
Olumlu derim ben de. Olumlu tel şey, teli de attım.
Süper. Çıkamazlar değil mi patlamadan lastikleri?
Yok.
Tamam.
İki çıkışı daha var. Ee, dikkatli olun şefim. Sizin tarafından gelirlerse çok kolay olacak işiniz mesela.
İki şu anda.
İki kişi daha aşağı indi.
Çatıların durumu çok kötü şu an.
Çok iyi vuruyorsunuz ona.
Düştü, etkisiz.
Düştü, etkisiz.
Bir etkisiz daha var sanırım.
Etkisiz.
Diğer iki sanırım.
İki etkisiz, dördü de aşağıda. Çatıda kimse kalmadı.
on sıfır dört.
Okey. Ee, Hüsnü seni alıp Derin'i alıp çatıya çıkabilirim aslında.
Geliyorum.
Şu an çatıya çıkarsanız çok büyük avantajlı olursunuz.
Tamam geliyoruz.
Aslını kaldırıyorum. Arkasına, binanın arkasına doğru geç. Ee, tenis kortuna doğru.
Biz iniyoruz çatıdan. Onay veriyor musunuz?
Olumlu. Şu an birleşin. Adamlar dört kişi.
Yelekteyim.
Okay.
Şu an kamyonun yanında dördü de yürüyor.
Hudson'dayız. Tamam, çok az oyalayın, çıkarmayın oradan. Çatıya ineceğiz.
Evet, oradan çıkarmayın, biz çatıya alacağız. Çatının neresini alalım?
Yanlış.
Var mı bir önerin şeyin?
Çatının şu an onların çatıya çıkabilecekleri tek yer var. E, motel tarafı. Siz Weymouth tarafına inerseniz çok büyük avantajlı olacaksınız. Tam orada orası. Çıkan hala yok. Arabalara da hareketlenmediler. Arabalara geçiyorlar. dokuz F, dokuz F'te iki kişi. Jeep, siyah Jeep'te iki kişi çıkış yaptılar.
Ne tarafa doğru konum verme şansı?
Çıkış yaptılar.
Çıktı siyah nine F çıktı.
Motel tarafından çıkış yaptı. Bağlantıyı hala kesmiyorum.
Kod yolladım.
Geçiyoruz hızlıca.
Aslına geçiyorum.
Mezarlığa girdiler. Mezarlığa girdiler. Araçtan indiler. Bir kişi etkisiz.
Aslına geçtim.
İki kişi etkisiz. Kaldı. E, mezarlığın Weymouth tarafındalar şu anda. Birisi mezarlığın Weymouth tarafına doğru koşuyor.
Basın, bas.
Olumlu görüşüm var.
Basıyoruz.
Evet evet. Tepeye iniyoruz biz de.
Hala mezarlığın Weymouth tarafına doğru koşuyor.
Mezarlığa koşanı takip ediyorum. Sağında var. Sağında var Mertcan.
Ağaçların oradalar.
Düştü.
Kalab- şu an gittin.
Etkisiz.
Ağaçların oradalar.
Etkisiz.
Ağaçların orada birisi. Hala.
Etkisiz bir kişi daha var arka tarafında.
Yolda koşturuyor.
Geçiyorum hızlıca.
O
Tepedeki biziz.
Şurada etkisiz.
da etkisiz. Elinize sağlık. Altı kişi de etkisiz.
on sıfır dört yaralıları toplayın.
on sıfır.
İlk e, arabaları çıkardıkları bölgeye geri dönelim, olur mu?
on sıfır.
Ben drone'da devam ediyorum şefim uygunsa.
Richmond'dekini alıyorum.
Mezarlığın girişindekini alıyorum.
Hudson'a geçiyorum. E, çevre taraması yapacağım. Termalle yönlendireceğim sizi yaralılara. Çatıda bir yaralı var bildiğim kadarıyla, onu alırız.
Gö- gönderdiğim kodda bir tane daha yaralı var, bilginiz olsun.
on sıfır dört. Al o zaman. E, iki kişi al, üç kişi alabiliriz.
Elimde on sıfır dört.
Bir sayım yapalım. Çatıda bir, e, toplama kamyonunun olduğu yerde bir, mezarlıkta iki, e, bir de iki tane sonradan vurdunuz değil mi? Tam olarak.
Olumlu.
Çatıdakine şu an görüş almaya geldik.
Biri de bende sonradakiler.
E, bir
Oğlum iki kişi şu
Olumlu. Bir çatıda
termalle yardımcı olsun.
an bende.
var. Bir de nakil aracının orada var.
Çatıdaki nerede? Ha, gördüm köşede.
En solda. Bir tane nakil aracının orada. İki de bu şeyde otoparkta var.
E, derin atla. Bunu in.
Nakil aracının iki var şu an.
Başların nine F'i kontrol ediyorum.
Atla derin. İndirmeyeceğim. Atla direkt.
Toplayabileceğimiz bir kod gönderebilir misiniz?
E, nakil aracının çıktığı yer. Direkt kö o iç cep. Nakil aracı hala orada duruyor.
on sıfır on sıfır.
E, bu arabalarla ilgilenmesi için e, bir memura ihtiyacım var. E, çekme çekme çek. Mekaniğe bağlandın mı?
Olumlu.
Ha, yok, tamam.
İçleri temiz bu arada.
Tamam. Bu mezarlık tarafındaki yaralıları aldınız mı?
Olumlu. Bende de kişi var,
Tamamdır.
Hala banka yok.
altı kişi burada. altı kişi de nakil aracının bölgesinde.
Okey. Tamamdır. Aslında son bir termal almak için yükseliyor. Ardından iniş yapacağız.
Son kişi.
Araçların içi ve bagajı temiz. Bilginiz olsun.
Ben, ben yine drone'da devam ediyorum.
Bak bakayım etraf temiz mi?
Bakacağım.
Temiz.
Tamam. İndireyim mi seni aşağı?
Elli toplamayı unutmayın.
Bu bir tane arada bir birini gördüm ama o neci hiç bilmiyorum.
Bana
Ee, size tarif edeceğim.
Nerede?
Bakayım. Nere ora?
Bir yöne göre oraya doğru gitti.
Ee, dümdüz sol çapraz.
Şöyle.
Güneydoğu direkt. Aynen aynen.
Evet.
Orada birini gördüm ama neci?
Tamam bakalım.
Şu an kim üst arıyor?
Nerede?
Sağ bir aşağı. Tam aşağınızda.
Ben.
Yalnızca iki kişi üst arasın.
Tamam.
Silahları da kontrol etsin.
Derin.
Ya Alan Allah belanı vermesin.
Derin silahlar sende. Diğer ıvır zıvır
Alan'mış.
Evet, evet, evet.
dopinglere bir başkası alsın yanımdaki.
Peki.
İyi gördün ama.
Ben de telsiz melsiz kullanıyor
Gördün.
Telleri kaldırıyorum.
ya. Evet evet.
Evet evet.
İkinci olarak ben kontrol ediyorum.
Dedim herhalde droncusu mroncusu varsa.
Onları da kontrollerini sağlıyorum.
Da kime verecek dersin.
Ya şeydir. Belki hayatta sanıyordur hala. Konuşamıyor sanıyordur.
O da olabilir.
Mesela Highway Patrol şu an yaptığım gibi bir şey de değil mi aynı zamanda? Mesela way ama high.
Kod beş iptal.
Hani
Yüksek.
Şefim tebrikler.
Bedava nefret.
gidiyorum bütün aşklar yürü.
Ah patlayacağız patlayacağız.
Ananı sik. Aa!
Dedim ama dedim ama.
Hayır hayır.
üç saniye öncesinde uyardım sizi.
Evet de üç saniyede kalkmıyor ki helikopter amına koyayım. Basıyorsun, çekiyorsun, kolu böyle orada fıtı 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 yapıyor. Yani zınk diye kalksa.
E, ben adam görmedim ki.
Şahıslardan biri dün sivil.
Yani bu senin problemin değil.
Dur. Ben gideceğim.
Herkes birini vurdu oğlum yani.
Bana ne? Bana ne, ben gideceğim.
<laughs> Bana ne ben geçeceğim.
Bırakın beni departmana.
E sen ben ben gelmeyeceğim nakillere falan diyordun. Sevmiyordun. Ne güzel işte hiç adam görmeden nakil bitti. Yani kötü bir şey mi bu senin için?
Ya ben korktuğumdan mı diyorum?
Neyden diyorsun?
Ben korktuğumdan mı diyorum?
Korkmuyor mu?
Ben niye korkayım şefim?
Neyden diyorsun? Ben gelmeyeceğim nakillere diyorsun. Ben niye gelmeyeceğim nakillere diyorsun?
E on yirmi yedi yapmak, kasiyer kovalamak varken ne yapacağım nakilde?
Şurası öyle bir pozisyon ki sevgili Hüsnü Çoban, şu durduğum yer. Burada duruyordum ben.
Evet, burası bayağı iyiymiş. Dümdüz gidin tam karşıya.
Şu çatıya, şu çatıya da çıkabiliyorsun bu arada buraya.
Evet evet gördüm sizi. Dümdüz gidin, orada da biz vardık. Gidin. Tam şu önümüzdeki çatı var ya.
Yani şu bina işte gördüm şu.
Aynen. Biz, biz oradan da çok açıklığımız var.
Evet gördüm. Burada cover'ınız oluyor mu? Ha, alt taraf var.
Oluyor. Çök.
Şuraya atlayıp yelek melek.
Yok. Çömünce de görmüyor.
Ha burada görmüyor mu çömünce?
Aynen. Çömünce görmüyor.
Abi mi lan?
Ya bana bir kere sıktı da. Allah bilir nasıl sıktı. Ben çömelmiştim de.
Burası da çok güzel yer.
Biz bu, burada da pusatlar vardı galiba.
Buradan Pusat'la Fikret görüşüm yok dedi.
Biz bu adamları galiba her açıdan kapattık var olan.
Evet.
Görüş olmamasının sebebi adamlar şuralardaydı bak.
Çok pusuyorlar şey.
Şu bir alt basamakta duruyor bak. Şurası bir alt ya.
Evet.
Bu arada şu köşe var ya, önümdeki köşe. Orada duruyordu bir tanesi sürekli. Bir tanesi şu sarı çatının arkasında duruyordu bunun. Bir tanesi evet.
Evet, eskiden buraya konumlanamıyorduk. Sadece benzine oturuyorduk.
Bir tanesi şurada duruyordu. Burada duruyordu. Bu yok oldu sizin taraftan.
Drone'u geri çekiyorum.
Evet.
Sonra şuraya geçti. Bunun arkasına. Burada da karşıdan yok oldu.
Hayır.
Ya adam gibi şey olacak yer bulamadılar hani pozisyonlanacak.
Bir şahıs da var.
Şunun arkasına falan çökmeye çalışıyorlardı ama olmuyordu.
Özellikle o bizim çıktığımız yere hiç haberi yoktu. Siyahlıya ben bir sıktım, feleği şaştı.
Öyle öyle.
Nasıl terlemişim ama. Kaldırayım onu.
Aha bitirdi ha. Bir çık bakayım şehir dışına. Hmm.
Bakayım plakasına. kırk A Q.
Böyle <laughs> bayağı akıyor.
<laughs> kırk A Q.
Oradan görebiliyor musun plakası?
<laughs> Alta çeviriyorum kamerayı.
E D R P mi bu? Evet evet.
Dayı çok mutlu değil gibi.
E, üzerine helikopter indirdiğimiz şey. Araba biraz ağırlaşmış olabilir tonaj anlamında.
Gitmiyor değil mi? Evet, yeşil gitmiyor böyle. Ha, gitti.
Aha gidiyoruz.
Oh, bir cümlemi tamamlasın.
Bendeki iki silah da temiz. Toplam altı silah temiz.
on sıfır dört. Ee, doktorlar bölgeye intikal etti mi?
Olumsuz bölgede şu an doktor yok.
Tamam. Ee, E M S hattına bağlanıp çağırıyoruz. Diyorsun E M S hattı.
Eskiden bizim helikopterimizde şey vardı, ışık vardı, yok artık.
Ya da dur ben, ben alırım, ben alırım. Var.
Yok, ışık yok.
Var var. Los Santos Polis Departmanı'ndan E M S çalışanlarına.
E M S N M'de.
Yemedeyiz.
on sıfır dört bir konum göndereceğim. Gönderdiğim konumda altı adet yaralı var. Hepsi adli vakam.
Anlaşıldı, yöneliyoruz.
Gönderdim. Ee, aldınız mı düzgün bir şekilde?
Olumlu. Hemen yöneliyoruz.
Tamamdır. Beklemedeyiz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi
Yok bu arada ışık.
Vardır vardır.
Yok yok,
Hocam.
Benim ee, bölgeye E M S intikal ediyor.
vallahi yok.
E M S intikal edene kadar lütfen yaraları çok fazla oynatmamaya özen gösterin. Üstünü aradığınız yaraları soyun. Aferin lan, ben demeden yapmışsınız. Helal lan size. Bir de şimdi hastanede kontrol edeceğim. Bir şey unutmadıysanız benden yıldız aldınız. Ama böyle şey rütbe yıldızı değil. Yani böyle sticker yapıştıracağım sırtınıza.
Üf, şey mi, prim mi? Ve hepimize beş bin dolar mesela, o beş milyondan.
Anasının ama. Zaten dünya kadar maaş alıyorsun.
Eskiden verirdiniz eskiden ya.
Eskiden sakız alacak parası yoktu. Komiser e, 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 e deyip issiye biniyordu ama ne anlatıyor?
Komiser gerçekten isteyemiyor diyor.
Oturduğun eve bak.
Benim ev gözüküyor mu buradan bakayım?
Ha bu arada müjdemi isterim. Evden hepimiz kovulacağız, sen de dahil.
Neden?
Bu yeni bir emlakçı geliyormuş şehre. Kendi iç mimarına bütün evleri tekrar yaptıracakmış.
Ee?
O yüzden bütün ev alanların paraları iade edilecek.
Ee? Ha, tam para iade mi?
Ha tam para iade.
Oh be.
Ne?
Ben de Deren'i nasıl satacağız diye şey.
Ne? Yarrak. Ne?
İşte şimdi aldım dokuz yüz on bir turbeyi sikiyime ve motele yerleşeceğim.
<laughs>
<laughs> Ben çok istemeyerek.
Karımını. Derin hatta mısın?
Hayır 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 şefim hayır.
Olumlu.
Bir helikopterin yanına doğru gelebilir misin?
Ya öyle demeyin, şey deyin. E, para gelecek diyorsun, çok sevindim.
Ne? Derin.
Efendim.
Bir yeni bir emlakçı gelme ihtimali var şehre. Kocana söyledim, şey dedi. Sikiyim evi dedi. Geldi dokuz yüz on bir turbo, otelde yatarız dedi. Bir gün olsun.
Aşkım beş yüz bin dolarımız olacak ya, ona dedim aşkım.
Ne?